Bu videoda oyuna yeni gelen güncellemeyi inceliyoruz. Hedefimiz bütün dükkanı satın alıp kayıt hediyelerinin hepsini toplamak. Ayrıca oyuna yeni gelen oyun modlarını da oynayıp inceleyeceğiz. Bakalım yeni gelen güncellemede neler var hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda oyuna yeni gelen devasa güncellemeyi test ediyoruz. İlk olarak dükkanda gördüğünüz bütün teklifleri tek tek satın alacağız. Burada gördüğünüz ultra kupa kutularının hepsini açacağım. Ayrıca gördüğünüz gibi oyundaki elmasların fiyatına da bir güncelleme gelmiş. Herkesin abi iki bin elması bin dokuz yüz T L'ye düşmüş. Benim şansıma iki bin elmas iki bin dokuz yüz T L'ye düşmüş. Yani biz burada birazcık kazık yiyoruz gibi hissettim de neyse, yapacak bir şey yok. Ayrıca gördüğünüz gibi oyuna da yeni kayıt güncellemesi gelmiş. Bugün buradaki bütün kayıtların ödüllerini toplayacağız. Bende yüz seksen dokuz tane ödül var. Aynı zamanda burada gördüğünüz gibi oyuna jeton yarışı gelmiş. Bunu da test edeceğiz. Bugün güncellemeyi A'dan Z'ye kadar her şeyine bakacağız. Ve son olarak da arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Brawl Pass Plus'ımızda bizim efsane stratejimiz var. Bunu da açacağız. Hatta bunu açarak videomuza başlayalım. Bu arada bugün arkadaşlar videoyu telefondan çekiyorum. Gerçekten kendimi çok garip hissediyorum. Niye diye soracak olursanız güncelleme geldikten sonra bilgisayarda oyuna giremedim. O yüzden bugün telefondayız arkadaşlar. Lafı uzatmadan şöyle arkadaşlar gözle doğru basıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Abi vallahi ilkinden baya güzel bir şey çıktı. Lola'ya hiperşarj çıktı. Vallahi ben baya mutluyum. Hemen şöyle dükkanımıza gelelim. Dükkandaki hiperşarj ödülümüzü açalım. Bakalım buna ne verecek. Bundan ne verse mutlu olurum. Vallahi arkadaşlar oynadığım bir tane karakteri hiperşarj verse baya mutlu olurum. Şöyle bastık bakalım ne verecek. Arkadaşlar belleğe geldik gele gele. <laughs> Allah'ım çıldıracağım şimdi. Neyse. Sıkı tuk sıkı tuk hiç yoktan iyidir. Şimdi buradan oyuncu ünvanımızı alalım. Burada R I P yazıyor arkadaşlar. Yani huzur içinde yatsın gibi bir şey yazıyor. Şöyle bunu aldık. Bu ünvanımız da hayırlı uğurlu olsun. Buradaki hemen hızlı bir şekilde simgelerimizi toplayalım. Bu arada telefonu oynuyorum ve kendimi şu an çok garip hissediyorum arkadaşlar. Sanki başka bir oyun oynuyormuş gibi hissediyorum. Neyse. Şimdi buradaki ödülleri toplamamız için arkadaşlar maalesef elmas çekmemiz gerekiyor. Ben elmas çekerken siz videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Evet, gördüğünüz gibi bin elmasımız teslim oldu. Vallahi arkadaşlar birazcık içim acıdı, yalan yok ama neyse en azından indirimli bir şekilde aldık. Oğlum elmaslar gelmedi. Aa elmas, aha şimdi geldi. Aa ünvan toplayıcı şey açıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bugün kayıt sistemini inceleyeceğiz de ondan önce şuradaki, oğlum elmasların niye gelmedi hala? Ben bin elmas, heh şimdi geldi. <laughs> Yemin ediyorum az kalsın kalpten gidecektim stresten. Neyse neyse neyse. Elmaslarımızı harcamakla başlayalım. Şimdi küçüklerden başlayalım arkadaşlar. Her kutu açtığımızda kupa kutuları yükseliyor. Bu da farklı bir video konsepti bile olabilirmiş. Neyse. Şöyle içine tıklıyoruz. Burayı izleyenler su içmeyi unutmasın diyelim. Evet üç yaz abi bak. O kadar elmas verdik üç yazıyoruz. Şak. Aa parladı oğlum, üç yazı nasıl parladı? Böyle bir şey mi var? Oy arkadaşlar buradan Bingo Griff geldi. Vallahi değişik bir kostüm galiba, yeni gelen bir kostüm. İlk defa görüyorum çünkü. Şimdi bunlardan her birini üç artıını açıyoruz galiba. Bir dakika, bunlar niye abi İngilizceye? Bak yukarıda small yazıyor. Small yerine keşke böyle küçük yazsalarmış, bizim gönlümüzü çalabilirlermiş. Neyse tekrardan açılışa devam edelim. Bu videoda arkadaşlar bayağı bir şey açacağız gibi duruyor. İnşallah içlerinden güzel bir şey çıkartabiliriz. Evet, ikinci kutudan hiçbir şey çıkmadı. Bir de böyle yemin ediyorum bağış yapar gibi abi. Gitti bize üç elmas verdi ya. Yemin ediyorum hakaret gibi. Neyse şöyle açılışa devam edelim. Oha yedi yazdı. Oğlum küçük kutudan nasıl yedi yazabiliyor? İlk defa gördüm ama parlamadı.
Yani bütün hevesim yemin ediyorum kursamda kaldı. Şimdi son küçük kupa kutumuzu açıyoruz. otuz elmasa bakalım buna ne verecek. Valla bence bundan karlı çıktık gibi hissediyorum. otuz elmas verip bir tane kostüm alıp bu kadar mücevher almak bence bayağı iyi arkadaşlar. Evet, küçük yer bitti. Şimdi büyük kupa kutusuna geçiyoruz. Bakalım buna ne çıkacak. Bu arada birazcık içinde şehir sırası var arkadaşlar. Ben şu ekran kaydı alıyorum telefonda, tamam mı? İnşallah alıyordur var ya, almazsa <laughs> yemin ediyorum bu videonun sonunda akıl hastanesine kaldırılırım gibi hissediyorum. Şöyle yavaş yavaş açıyoruz. Bundan çok bir şey çıkmadı. Valla bundan birazcık kazık yedik gibi hissettim. Aa, büyük kupa kutusunu açtım gitti. Ha, geri gel, tamam. Oyunda arkadaşlar birazcık kası var galiba. Şu an çünkü herkes satın alıyor galiba bunları. Çünkü oyunda bayağı bir yüklenme var gibi. Büyük güncelleme geldi. Herkes şu an oyuna yeniden mi başladı? Ne oldu ben de anlamadım ama oyun şu an bayağı bir popülarite kazanmış durumda bence. Şöyle açılışa tekrardan devam ediyoruz. Bir mücevher. Bu arada bayağı da mücevher geldi. Bu videoda vallahi bayağı mücevher kasacağız gibi duruyor. Ama şu anlık hala elle tutulur bir sonuç yok ya. Şu anlık vallahi hala elle tutulur bir sonuç yok. Oğlum biz son kutuyu açtık mı? Açmışız. Şimdi arkadaşlar mega kupa kutusuna geçiyoruz. Bakalım bundan ne çıkacak? Artık işler büyümeye başladı. Bunlardan güzel bir şey çıkmazsa var ya, yemin ediyorum bütün para çöpe gidecek ha. Şöyle yavaş yavaş açıyoruz arkadaşlar. Vallahi çıkmayacak biliyor musun? Hissettim hissettim. <laughs> Ben hissettim. Bu arada hem telefona bak bak hem mikrofona bakmak zor oluyor. Neyse. Bir mücevher geldi. Evet, Frank'in bize parmak rozeti geldi. Aa, Stradis rozeti geldi. Bunu ilk defa görüyorum bu arada. Evet, bundan da bir şey çıkmadı. Vallahi şu an arkadaşlar son hızla kazık yemeye devam ediyoruz. <laughs> Hala elle tutulan hiçbir sonucumuz yok ya. Neyse. Son mega kupa kutusunu açıyoruz. Bakalım bundan ne çıkacak. Hadi burada otuz yaz. Evet, on bir yaz tekrardan. X P katlayıcı, elmas, mücevher. Ya ben mücevherleri ne yapacağım? Aa, bin mücevher. Bak bin mücevher gelince güzel de. Ya şu otuz kırk mücevherlerine hiçbir şey vermesi daha çok mutlu olacağım yani. Neyse. Arkadaşlar bundan da bir şey çıkmadı. Vallahi şu an aşırı zarardayız yani. Bütün elmaslarımız adeta çöpe gidiyor. Oğlum bir tane daha mega kutu geldi. Vallahi anlam veremiyorum <laughs> neyse. Bir tane daha açalım abi. İnşallah bundan güzel bir şey çıkar ya. Bakın bir kere parlasa gerçekten çok... Oha! on dört yazdı arkadaşlar. Vallahi on dört ya. Tamam tamam. İşi biraz toparladık gibi duruyor. Evet, ne çıkıyor? Bu ne? Abi çıka çıka Kitsune Lola çıktı. Yemin ediyorum çıka çıka oynamadığım bir karakterin kostümü çıktı. Neyse yavaş yavaş açalım şöyle bir. Ben inanıyorum abi, ben inanıyorum. Bugün efsane bir kostüm olsun bir şey çıkartacağım. Benim içgüdülerimin ne kadar kuvvetli olduğunu sadece bilenler bilir. Ama bugün harbiden diyorum içimde böyle büyük hisler var. Umarım güzel bir şeyler çıkartabiliriz. Şimdi arkadaşlar Omega kupa kutusuna geçiyoruz. Bakalım buna ne çıkacak. Gördüğünüz gibi kırmızı kırmızı şekli var. Yani bu kutudan kesinlikle güzel bir şey çıkması lazım. Bu arada gördüğünüz gibi on yedi yazdı. Galiba bu on yedi bunun normal bir şey yani. Bundan çok bir şey çıkacak gibi de durmuyor gibi. Şöyle hızlı hızlı açalım bakalım. Çok da zaman kaybetmeye gerek yok derken bir anda bu ne? Oğlum yine dandik kostüm çıktı. <laughs> Ya bir sürü kostüm var oyunda, bana gidiyor en ucuzları çıkıyor. Ben ne kadar bassızım ya, neyse. Vallahi arkadaşlar şans bugün bizim yüzümüze gülmüyor gibi hissettim. Son arkadaşlar açacağımız iki tane omega kaldı. Ondan sonra ultra efsane kutuya geçeceğiz. Ben elmas hesabını yanlış yapmışım. Eksik elmas çekmişim. Oha yirmi beş yazdı. Arkadaşlar omega kupa kutusundan yirmi beş yazdı. Şu an galiba Supercell'in çalışanları bizim sesimizi duyuyor. Hızlı bir şekilde açalım. Bakalım kaçta parlayacak oğlum, bak o kadar açtık parlamıyor ya. <laughs> Vallahi çok büyük ümit verdi. Bu ne abi? Uçan kaçan bir şey geliyor. Bu ne? Dikenli ip.
Vallahi şaka gibi şu an yemin ediyorum psikolojik sınırımdayım arkadaşlar. Birazdan telefonu kıracağım vallahi. <laughs> Yine bir şey çıkmadı ya. Yine dandik bir tane kostüm çıktı. Neyse sağlık olsun diyelim. Bu arada üçer üçer elmas da veriyor yani bunları vermese daha iyi. Neyse. yüz yetmiş dokuz elmasa son omega kupa kutusumuzu açıyoruz. Vallahi iyice dilimle dolaşmaya başladı. Evet yirmi yedi yazdı. Gittikçe artıyor bu arada. Kesin bundan da güzel bir şey çıkacak gibi duruyor. Bak bu arada şu X P katlayıcıları var ya, yemin ediyorum süs olsun diye koyulmuş bir şey. Yani içinden ya bunlar çıksan olur çıkmasa olur. Ben zaten Brawl Pass'i fulllemişim abi derken o bak tamam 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 tamam. Bu sefer güzel bir şey çıktı. Valkyrie Janet satılmayan bir kostüm galiba. Ve Janet'ı da severim yani. Bunun çıkması beni sevindirdi derken oha bir daha parladı. Abi geldi geldi geldi. Süper Ranger kırmızı Brock geldi. Vallahi Brock da en sevdiğim karakterlerden biri. Bakalım bir daha parlatabileceğiz mi? Aç bakalım şunu hızlı bir şekilde. Yok yok yok. Bir daha parlamaz zaten. Biz o şans nerede abi? Neyse. Son kutumuzdan yine iki tane kostüm çıktı. Hiç yoktan iyidir. Zaten gördüğünüz gibi aa bu Valkyrie Janet acaba efsaneviymiş. Baksanıza arka, arka plana böyle bir altın sarısı olduğu için bence bir efsanevi olabilir bu. Arkadaşlar bu arada harbiden bizim elmaslarımız yetmeyecek. Ben bundan sonra elmas çekip geleceğim galiba. Evet şimdi ilk ultra kupa mega efsanevi <laughs> kutumuzu açıyoruz. Şimdi o kadar karışık yapmışlar ki her şey olabilir. yirmi beş yazdı. Oha parladı parladı. Arkadaşlar şöyle mücevherin üstüne doğru basıyoruz. Bakalım ne verecek. Oo Grom'dan geliyor. Aa güzel. Vallahi güzel, efsane bir kostüm geldi ya da gizemli de olabilir. Bence bayağı iyi abi, en azından kazık yemedik. İyi yanından bakalım. Bir tane daha parlarsa beni çok mutlu edersin. Vallahi parladı. Vallahi geliyor, Janet geliyor. Vallahi Karapere Janet. Tamam arkadaşlar bakın bu ultra efsane ve megalar güzel gibi. İsmi de o kadar uzun ki yemin ediyorum insan ezberinde kalamıyor, unutuyor yani. Neyse. Yine fena değil, fena değil. Bundan kazık yemedik arkadaşlar. Ben şimdi mecburen tekrardan elmas çekip geleceğim. Ya çok açmak bunları akıl kârı değil gibi ya. Vallahi o kadar elmas veriyoruz. İçinden çıksa çıka bir şey çıkmıyor yani. Amorti bile etmiyor. Neyse ben yine elmas çekeceğim. Kaç elmas çekmemiz gerekiyor? Bir saniye hesaplamam lazım. Bize toplamda beş yüz elmas lazım. Vallahi matematiğim bitti arkadaşlar. Ben hesaplayıp geliyorum. Evet, matematik yeteneklerimizi konuşturduk arkadaşlar. üç yüz altmış taş çektik. İnşallah yeter ya. Yetmezse vallahi büyük rezil olacağız. Yetti mi? Vallahi yetecek gibi duruyor. Durun bakalım bir. İki tane bunu açacağız. Tahminimce yetecek yani. Neyse. Çok da önemli zaten bunların içerisinde üçer dörder elmas veriyor, bir şekilde tamamlarız. Şimdi açılışa devam ediyoruz. Arkadaşlar var ya yüz doksan tane fazla kayıt var. Onların hepsini nasıl toplayacağız? Vallahi ben de bilmiyorum. <laughs> Artık bir şekilde hı Aa geldi geldi geldi. Squeak geldi. Abi yine berbat bir kostüm geldi. Benim bu videoda neden şansım hiç yok ya? Başka zaman böyle yüz tane efsane çıkartırız. Ya bilmiyorum, bunu almak arkadaşlar kimseye önermiyorum. Ben niye yapıyorum, siz yapmayın diye yaptım. Oğlum kutu gitti, ha geri geldi. Arkadaşlar son ultra kupa kutusunu açıyoruz. Vallahi ben yaptım, siz yapmayın. Ben başımı yaktım. Ben bu kadar para verdim. Hepsi boşa gitti. Hepsi boşa gitti. Şöyle hızlı bir şekilde açalım bari son kutumuzu. Bari parlasın ya, tamam. altı da parladı arkadaşlar. altı kere altı otuz altı diyoruz. Basıyoruz. Bakalım ne gelecek. Bu ne be?
Ona ha beyaz bayrammış. <laughs> Yemin ediyorum Nasrettin Hoca gibi geldi bir anda beni kandırdı ya. Yine berbat bir kostüm. Vallahi çok pişmanım arkadaşlar. Vallahi çok pişmanım. Neyse. Sağlık olsun diyeyim. Yapacak hiçbir şey yok. Bu arada şaka maka bayağı da mücevher topladık. Oha yirmi altı bin beş yüz mücevherimiz oldu. Böyle bir şey yok abi. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu da bizim üzücü bir tecrübemiz olsun diyelim. Şimdi kayıtlara geçelim. Bakalım kayıtlarda neler varmış. Burada mücadeleci Amber, Acem Eşmeş diyor. Bunların hepsine sıradisi var. Oğlum biz bunları nasıl açacağız? Oo altlarda başka bir şey var, varmış. Tamam tamam. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi dosya şeklinde elli elli bize bir şey. Bunlar ne abi? Şu tane toplayayım bakayım bunları bir. Oo kayıt seviyesi ilerliyor. Aa direkt birinci seviyeye başladık. Oğlum ne kadar kafamı karıştırdı bu video benim ya. Birinci kayıt seviyesini geçtik mi? Geçememişiz. Arkadaşlar tamam, bir şekilde çözeceğiz. <laughs> Bu video benim için psikolojik bir sınav gibi bir şey arkadaşlar. Halledeceğiz. Şimdi bence şu aşağıdakileri bir toplayalım. Aşağıdakiler daha böyle bir cezbetti gibi duruyor. Şurada savaşçı koleksiyon diyor. Bunları bir hızlı bir şekilde oh toplayabiliyormuş. Aa oğlum hızlı topladım, efsanevi göremedim ya. Neyse şöyle ortaya doğru bastık bakalım ne verecek. Oğlum bu şaka mı? Bize bir mücevher verdi. Dalga geçiyor. Supercell bizimle yemin ediyorum <laughs> dalga geçiyor. Neyse kayıt seviyemiz ikinciye ulaştı. Bakalım son seviyeyi görebileceğiz mi? Şimdi seçmeye gerek yok. Ben o kadar güneşe ulaştım abi. Kayıt seviyesine falan ulaşamam şu anda. Bu arada altına geçtik galiba. Bir altın rengi de. Oo, bundan sonra elmas mı geliyor abi? Çok değişik şeyler var şu anda. Tekrardan aşağılara iniyoruz. Bu arada aşağıda bu ne abi? Ünvan toplayıcı bir. beş ünvan toplayınca bize oğlum bayağı bir X P verdi de. Oha iki bin nasıl toplayacağız biz? Neyse. Şuradaki ünvan toplayıcılarını alalım. Galiba arkadaşlar valla son ulaşacağız gibi duruyor. Burada da gördüğünüz gibi kostüm kayıtlarımız falan da var. Valla bütün efsaneleri almam sonunda bir işe yarayacak gibi duruyor. Evet, burada son bir tane daha topluyoruz ve elmasa ulaşıyoruz. Dördüncü kayıt seviyemize vatana millete hayırlı uğurlu olsun diyelim. Devama bastık şöyle. Oha bundan sonra gizemli geliyor. Oğlum bunun sonu nereye kadar gidecek acaba? Durun bakalım bir. Tekrardan en aşağılara doğru indik. Gizemli dolabı da şöyle bir fullleyelim. Destansı dolabı da fullleyelim abi. Bu arada gizemli çıkmak bayağı zor gibi ya. O kadar bir şeyler aldık. Gizemlinin yarısını anca gelebildik. Durun bakalım. Tekrar da aşağı inelim. Bu arada ben her aşağı inene neden beni bu yukarı doğru götürüyor ben anlamadım. Neyse. Şu süper enderi de toplayalım. Ender'i de toplayalım. Şunları da basalım. Oğlum her seferinde beni yukarı götürmesi ne? Vallahi çıldıracağım şimdi. Son kez burada ünvan toplayıcıları da bir açalım. Aa efsane veriyor bir de. beş yüz bize puan veriyor. Şunu alalım bakalım bir. Aa ne oldu? Oğlum almadık mı? Bunlara tıklayınca ne oldu arkadaşlar? Şimdi ben bunları açtım. E ha biz bunları açtıklarımızmış bunlar bizim galiba. Ya da açacaklarımız. Ben anlamadım. <laughs> Vallahi şu anda beynim bir... Ha tamam. Biz arkadaşlar yirmi beş ünvan toplamışız. elli ya da yüz toplarsak bunlar da açılacakmış. Şimdi anladım. Biz sadece buradan sarıları toplayabiliyoruz. Garibanlığın gözü kör olsun diyelim. Şunları şöyle bir açalım. Son kademe açınca bizi yukarı götürüyor. Evet bir tane de efsanevi geldi. Tekrardan bastık. bin kredi vallahi bayağı iyi arkadaşlar. Galiba meteora doğru adım adım ilerliyoruz. Buradan grafiti sanatçısını da topluyoruz. Tekrardan bir efsane ödül geldi. Bundan ne verecek? Vallahi arkadaşlar fena değil. En azından Meeple'ınki geldi. Hiç yoktan iyidir diyelim. iki bin altın değerinde bir şey ve gördüğünüz gibi arkadaşlar beşinci seviyeye ulaştık. Bakalım bundan sonra ne geliyormuş? Oo efsanevi geliyor. Arkadaşlar ben direkt yukarıdan başlıyorum. Vallahi üşendim çünkü hepsini tek tek açmaya aşağı inmeye. Yukarıda artık elimize ne geldiyse basacağız.
Bu arada ben zaten hemen ünvanları aldım. Yani bunların ünvanının sonunda mesela bakalım bir. Ben Bibi'nin ünvanını almıştım. Bakalım Bibi'nin sonunda arkadaşlar ne? Oha bir gizemli geldi. Ne çıkacak? Evet, savaşçı güç puanı. Yani çok ihtiyacımız olan bir şeydi. Çıkması bayağı iyi oldu. <laughs> Aa, bir tane daha gizemli geldi. beş yüz, oha beş yüz kredi geldi. Vallahi meteora doğru ilerliyoruz. Şunları açalım bakalım. Bunlardan da çok bir şey çıkacak ki. Ha, ben zaten bu ünvanları aldığım için bana galiba sadece kayıt puanı verecek arkadaşlar. Tahminim doğru muymuş? Vallahi da doğruymuş. Bir kere de yanılsak şaşacağım zaten. Neyse. Yukarıdan toplamaya başlayalım bakalım be. B'nin simgesini verdi. Bu arada bu video bayağı uzun olacak gibi duruyor. Çünkü ben bayağı bir kayıt toplamışım. Şöyle destans çıktı. yüz savaşçı güç puanı. Tekrardan destans çıktı. Bundan da Meeple'ın bize kafasını verdi. <laughs> Neyse tekrardan bir ooo vallahi var ya bu videoda beş tane falan açtık efsanevi. Bakalım bu videoda kayda değer bir şey çıkacak. Bakalım ultra mutlu edecek bir şey çıkacak mı? Mesela bakın mücver çıkınca beni ultra mutsuz ediyor. Keşke hiç çıkmasa daha iyi vallahi. Neyse şöyle enderlerle devam edelim bakalım bir. Şöyle hızlı bir şekilde evet Brown kafasını verdi tekrardan bize. Bundan da süper ender çıktı. yüz altın verdi. Şimdi acemi bulumuzun ödüllerini topluyoruz. Bu arada yirmi ödül yani şu sarı ödülleri bence çok fazla olmuş. Bari bunu nasıl yapsaymış biliyor musun? Mesela bakın ilkine ender, ikincisine böyle bir süper ender tarzı bir sistem getirselermiş. Bence bayağı güzel olabilirmiş de tek tek böyle hani enderleri toplamak beni baydı vallahi. Bir yoruldum, yalan söylemeyeceğim. Yani ne konuşacağımı ben de bilmiyorum şu anda, sadece ender verip duruyor zaten. Neyse. Şurada boss bazımız var, bunu toplayalım bakalım. Burada kafasına şaplak atan baz verdi. Acemi bayrağımızı toplayalım. Oo vallahi aa efsanevi çevrildi arkadaşlar. Şöyle efsanevi dedik, kel kafasına doğru basıyoruz. Bakalım ne verecek. Abi neyse ben yorum yapmıyorum. Yorum size bırakıyorum arkadaşlar. Yorumlarda yorum yapmayı unutmayın. <laughs> Acemi Chester'ımızı açalım. Oo bayağı da vallahi kayıt topladık. Galiba ustalara ustalara ulaşacağız abi. Acaba efsaneviden sonra ne geliyor onu da merak ettim de abi yirmi bin kayıt puanı toplamak imkansız ki ya. Neyse bir şekilde başarmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir şekilde altından girip üstünden çıkıp bunu başarmaya çalışacağız. Şöyle kolektifimiz ikileri de toplayalım bakalım bir. Evet bunlardan da X P katlayıcı Süper Ender Star hediyesi verdi. Evet şimdi arkadaşlar Colt'unkini topluyoruz. Colt'tan bu arada bayağı ümitliyim. Bayağı güzel şeyler çıkacak gibi, evet. Gizemli'nin içinden yüz mücevher vermesin abi. Vallahi bak hiçbir şey vermesin. Gizemli çıkmasın ama ben bu yüz mücevheri hiç görmeyeyim daha iyi ya. Neyse sağlık olsun. Şu koltuğu da bir fullleyelim bakalım. Koltuğda da bu arada bayağı bir kayıt toplamışız. Zaten ünvan da almıştım ben koltuğun. Evet X P katlayıcı. Bakalım Cordus'tan ne verecek? Süper Ender verdi. elli mücevher. <laughs> Vallahi sadece gülebiliyorum arkadaşlar. Başka bir şey yapamıyorum. Yani o kadar güzel hediyeler çıkartıyoruz. Yani gizemliden gidip böyle yüz mücevher vermesi yani dal geçiyor. Oyun bize vallahi dal geçiyor. Neyse sağlık olsun diyelim. Sinirlerimize bu videoda hakim olmaya karar verdim. Bunlardan Ender Mender çıktı. Çok da bir şey çıkacak gibi de durmuyor. Şimdi Dag'a geçtik. Bakalım Dag'dan güzel bir şey verecek mi? Dag sosis kafam, ben sana güveniyorum. Hadi bakalım aslan parçası destansı. Neyse destansı yine fena abi. Fena değildir diyorum. Belki altın verir diyorum. Bize ağlayan surat veriyor. Supercell sanki bize arkadaşlar bir mesaj gönderiyor gibi hissettim. Neyse sağlık olsun. Tekrardan devam ediyoruz. Bundan da Ender çıktı. elli altın. Şimdi Draco'muzu toplayalım. Draco'da da birinci seviyeye kadar ilerleyebilmişiz. Bundan bakalım ne çıkacak. elli altın geldi. Şimdi Son arkadaşlar altı üç ustalığına kadar ilerlediğimiz karakterlerimiz kaldı. Bakalım bundan neler verecek. Şu hızlı hızlı basıyoruz. Hepsini bir açmaya çalışıyorum. Çünkü bunları açmak insanın yemin ediyorum ömrünü ömür götürüyor. Bu arada galiba arkadaşlar efsane video ulaşacağız gibi duruyor. Şöyle hızlı bir şekilde açalım. Tık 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 basıyoruz. Parmaklarım yoruldu vallahi. El Primo'nunkileri de açıyoruz. Bakalım El Primo'dan bir şey verecek mi? Yok, vermiyor. Vallahi vermiyor arkadaşlar. Biz şansımızı efsanevileri açarak tükettik gibi duruyor. Keşke bunun sonuncusunda böyle bir hiper şarj verse de bayağı mutlu olurdum da vermedi. Sağlık olsun diyelim. Bu arada şaka maka var ya, artık ustalık kasmak o kadar zorlaşmış ki şuna bakar mısınız? yüz maç kazanıyoruz, bize verdiği ödüle bak. Emz'in kafasına vuran simgesini veriyor. Vallahi bayağı zor artık benden size söylemesi. Bence ustalık çılgınlığında kasanlara bayağı mutlu olacak gibi duruyor. Neyse sağlık olsun diyelim. Şöyle enderleri de açıyoruz. elli altın. Şimdi arkadaşlar Finx'in ustalığını topluyoruz. Finx, sana güveniyorum, sen Mısır karakterisin. Bakalım Mısır patlağı çıkacak mı içinden? Evet. Bize ender verdi elli altın arkadaşlar. <laughs> Yine içinden hiçbir şey çıkmadı ya. Vallahi var ya ne kadar talihsizim. Bu videoda sanki var ya bütün şanssızlığımı yemin ediyorum üstümde arkadaşlar. Efsanevi çıkartırız, içinden mücevher verir. Neyse neyse neyse. Bir tanesinden güzel bir kredi vermişti. O beni birazcık mutlu etti. Yalan söylemeyeceğim de. Geri kalan her şey birazcık vasattı. Neyse yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Şöyle ben arkadaşlar ustalığını fullediğimiz karakterleri açalım. İçinden çünkü efsane falan çıkıyor. Onlar belki bir açmaya değer bir hediyeler. Onları bir açalım bakalım bir. Diğerlerini en son açmayı düşünüyorum. Evet şimdi Piper'ımızı arkadaşlar efsanevi stratejisini açıyoruz. Evet niye gelmedi? Oğlum vallahi yine dolandırıldık. <laughs> Arkadaşlar ben hepsi bunları toplayayım. Eğer içinden güzel bir şey çıkarsa birlikte açalım. Çünkü enderleri açmak beni felaket baydı. Bakalım kayıt seviyesi ne kadar ilerleyebileceğiz. Ben de çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar vallahi bir tanesine efsane çıktı. Beni şaşırttı. Normal stratejisi efsane videosu. Şöyle açıyoruz. Bakalım ne verecek. Oy bak vallahi diyorum efsane hiper şarj geldi. Tamam tamam Supercell benim gönlümü aldı abi. Vallahi gönlümü aldı. Bir de açılışa devam edeyim. Evet arkadaşlar ben bütün kayıtları topladım. İçlerinden böyle çıkanları zaten size gösterdim. Ve ben burada gördüğünüz gibi on dokuz bin iki yüz otuz puana kadar ilerleyebildim. Burada soru işaretine bastığımız zaman burada gördüğünüz gibi kromatik falan var. Vallahi arkadaşlar bunlar bayağı şekil duruyor. Sağ tarafa baksanıza burada profil simgesi parlıyor marlıyor, bayağı şekil duruyor vallahi. Bu arada kupa yolu da değişmiş. Kupa yolu da bayağı tatlı olmuş. Böyle bütün ödüller bulutların üstünde falan yüzüyor. Ve eskiden her beş bin kupada falan böyle güzel ödül veriyorlardı. Şimdi arkadaşlar her üç bin kupada bir ödül veriyorlar. Mesela elli üç bine gelince efsane veriyorlar. elli altı bine gelince tekrardan böyle efsane veriyorlar. Kupa yolu ödülleri efsane şekilde artmış. Vallahi Supercell benim gözlerimi doldurdu. Bence bu arkadaşlar ödül yolu bayağı iyi olmuş. Hatta yüz bin ulaşınca da en sonunda da bize bir tane hiperşarj ödülü veriyor. Eskiden burası yetmiş bine kadardı. Şimdi bunu yüz bine kadar getirmişler. Bakalım kulüpteki arkadaşlarımız kayıtlarda ne kadar ilerlemiş. İmparator Alchemist arkadaşımıza bak, otuz dört bin iki yüz altmışa kadar çıkmış. Neredeyse benim iki katıma kadar çıkmış. Vallahi helal olsun diyelim. Ceyhun arkadaşımıza bakalım. Ceyhun sıfır. Ha, Ceyhun hiç toplamamış. Galiba arkadaşlar herkes daha toplamaya başlamadı. Vallahi bayağı bir ilerledik. Şimdi burada oyun modları var. Oyun modlarına bir deneyelim. Bakalım bunlar neymiş. Haritamıza bakalım nasıl bir haritamız var. Arkadaşlar bu birazcık da Uno etkinliğine benziyor bence. Ben burada gideceğim maçımıza Kral Frank'e gireceğim. Bakalım maçı kazanabileceğiz. Bakalım oyun modu nasılmış. Evet maçımıza başladık. Vallahi karşıda Frank gelmiş, Spike gelmiş, Jackie gelmiş. Arkadaşlar buradaki jetonlarımızı alıp karşı üsse ulaştırmamız gerekiyor. Ben sağdan sağdan gideceğim bakalım. Bu arada telefonla oynamak çok garip. Aa, Butonların tuşları sönük sönük duruyor. Niye böyle ben anlamadım. Neyse. Şöyle bir gidelim, şunu bir çekebilir miyiz? Gel Spike buraya, gel gel. Telefonu oynasak bir adamları çıldırtmaya devam ediyoruz. Şunu şöyle ulaştırmam lazım. Vallahi ulaştırdık. Tamam, ne oldu şimdi? Aa, yukarıda sayaç var. yedi tane ulaştırmamız lazım arkadaşlar. Bayağı bir zorlayacak gibi duruyor. Durun bakalım bir şimdi. Oğlum butonları sönük duruyor. Benim ultim dolup dolmadığını basınca anlayabiliyoruz. Oğlum Frank beni çekme. Vallahi tutarım senin böyle paçanı. Vurun kardeşlerim şuna, vur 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 vur. Oğlum adam elli kere vurduk, adam ölmüyor ya. Vallahi bizim takım bayağı bir adamları kart mart götürür. Şuna bakar mısınız? iki tane kaldı. iki tane götürsek maçı kazanıyoruz. Bu arkadaşlar Uno etkinliğinin birebir aynısı olmuş ama hangi etkiyi verdiğini önceden görebiliyoruz. Bence bu güzel olmuş ya. Ama çok da iyi mi vallahi bilmiyorum. Burada yakar top gibi bir şey var ama o daha gelmemiş galiba arkadaşlar. Neyse şu topumuzu da yollayalım yuvaya doğru ve maçımızı kazanıyor muyuz? Kazanıyor muyuz? Ben götüreceğim yuvaya. Aa, götüremiyorum. Oğlum bırak, götüreceğim. Götürdüm. Oğlum nereye gitti toplar? Arkadaşlar toplar geri gitmiş yuvamıza. <laughs> Vallahi çıldıracağım arkadaşlar. Yemin ediyorum çıldıracağım şimdi. Adamlar bizi... Aa kaz... ne oldu? Kim yendi şu an? Ben vallahi hiçbir şey anlamadım. Kim yendi şu an? Biz mi yendik? Abi biz nasıl yenildik? <laughs> Sağ üsttekiler adamların skorlarımız, sol üsttekiler bizim skorlarımızmış. Ben tam tersi zannettim. Neyse. Maçı kaybettik arkadaşlar. Vallahi oyun modunu çok sevmedim. Yalan söylemeyeceğim. Seven varsa yorumlara yazabilir. Bu acaba yakar top etkinliği ne zaman gelecek? Vallahi ben de çok merak ediyorum. Neyse sağlık olsun diyelim. Bu arada oyuna gelen arkadaşlar indirim benim gözlerimi vallahi bayağı bir yaşarttı. Pro Pass'e de bayağı bir indirim gelmiş. Brawl Pass Plus'a da indirim gelmiş. Ve bazı hesaplarda iki bin elmas bin dokuz yüz T L iken neden ben iki bin dokuz yüz T L bilen varsa yorumlara yazsın. Vallahi ben hiçbir şey anlamadım. Birazcık garip. Neyse diyecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Vallahi ben video çekerken çok eğlendim. Eğer siz eğlendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda ekrana çıkan iki video izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.